Herkese merhaba arkadaşlar. Biz şimdi hazırlandık. Okul günü bugün 6 Eylül. Rabbim tüm okula giden çocuklarımızın inşallah yardımcısı olur. Allah zihin açıklığı verir. İnşallah güzel, başarılı bir yıl olur, dönem olur. Hepimiz için de inşallah. Biz okula geldik bile. Zaten araçla çok kısa bir mesafe. Oğlum burada, kızım da babasıyla beraber. Birazcık duygusal olabilir. Çünkü 4 yıl en yakın
Ablam ağlıyordu.
Evet. Çok sevdiği bir arkadaşı var. Onun aynı sınıfa düşmediği için birazcık üzülüyor. Kutay'ın okul burası. Ablasının da burası arkadaşlar. Ablasını bıraktık sırasına. Biz eve geldik. Bir boşluğa düşmüşüm gibi oldum. Emrah, sen nasıl oldun?
Evet, bir sessizlik var.
Aşırı sessizlik. Çocukları okula bıraktık, geldik. İhtiyaç listesinde aldıklarımızı da öğretmenine teslim ettik. Kutay'ın öğretmenine. Şimdi keyfi yerindedir inşallah. Morali bozuktu zaten, size söyledim. Hani daha öncesinde de öğrenmiş arkadaşıyla aynı sınıfta olmadığını ama okul günü olunca yeniden o duygular depreşti herhalde. Öyle üzüldü biraz. Biraz da heyecanlıydı falan. Derin de aynı benim gibi böyle duygularını çok böyle zirvede yaşar yani. Tam alıştılar derken tekrardan bir yasak, özellikle bire başlayacak olanlar, anaokuluna gidenler falan çok sıkıntı olur. Hani diğerleri için de öyle ama hani bunlar daha yeni başlıyorlar, tam adapte oldular derken yasağın gelmesi çok zor olur. Aileler için de, çocuklar için de, öğretmenler için de. Hayırlısı neyse olur inşallah. İnşallah şu virüsten kurtuluruz bir an önce diyorum. Şimdi valla bilmiyorum, birazcık yatıp uyusam mı diyorum. Uyursam da geç yatarım. Sabahlar artık daha da erken kalkacağız çünkü malum sabahçı ikisi de. Yatmayayım diyorum ki erken uykum gelsin, vakitli uyuyayım artık. Bilemedim. Şimdi Emrah'la kahvaltı hazırlamaya geldik. Böyle oturdukça baktık uyku çöküyor iyice. Emrah dedi ki çay suyunu koyayım da bir şeyler yiyelim, uykumuz dağılsın. Hazırladık buraya ama bir tepsiye koyacağız. Televizyon karşısında yemeği planlıyoruz. Müge Anlı'yı mı izlesek yoksa La Casa de Papel'e başladık. 5. sezonu çıktı biliyorsunuz. Onu mu izlesek, devam etsek daha doğrusu. Onda da 2 bölüm kalmıştı değil mi canım?
Hı.
2 bölüm. Sanıyorum Kasım'da da bir 5 bölüm daha gelecekmiş herhalde. Öyle okudum bir yerde ama bilmiyorum. Reçel de koyalım. Tatlısız olmaz. Çilek mi böğürtlen mi?
Böyle.
Karı koca keyif yapacağız kahvaltıda ama Allah'ım aklım da çocuklarda. Hani Kutay zaten 3 gündür gidiyor biliyorsunuz ama hani birer saat kalıp geliyordu.
Şimdi 4 saat nasıl olacak? Aklım onda. Derin öyle. Arkadaşları falan değişti. Aynı okulda okuyor ama 4. sınıftaki arkadaşlarıyla 5. sınıftakiler aynı değil. Hani böyle bir karışım yapmışlar. Sınıfları öyle dağıtmışlar. Yine tabii ki ilkokuldan arkadaşları da var ama çok az var. Yani aklım onlarda. Ama eminim güzel bir vakit geçiriyorlardır. İnşallah yani. Öğretmenler nasıl? Şimdi her derse başka öğretmen girecek. Nasıl olacak? Vallahi çok merak ediyorum. Derine okul listesi verilmedi. Verilir mi onu da bilmiyoruz. Artık çocukları aldığımızda öğreneceğiz. Şimdi alalım tepsimizi de gidelim. Işığı kapatayım mı?
İyi ki doğdun Tuğba. Senden mi isteyecektin onu?
Benden galiba. Ay Simge, ay.
Tavan cam zaten. Niye üstte bir bomba patlatıyorlar? Camdan girer ya.
La Casa de Papel'in 5 bölümünü bitirdik. 3 Aralık'taymış diğer 5 bölümde arkadaşlar. Son 2 bölümü kalmıştı zaten. Onları izledik. Ya aşırı güzeldi bir dizi değil mi? 4. sezondan daha keyif alarak izledim ama bu sezon nedense.
Allah Allah.
Evet.
Halbuki bu sezon daha çok gereksiz sahnelere yer vermişlerdi.
Bilmem ama bana daha heyecanlı yerleri demek ki daha çok heyecan <laughs> verdi. Güzeldi yani.
Yani aksiyon sahneleri güzeldi, evet.
Evet ama 5. bölümün sonuna çok üzüldüm. Neyse spoiler vermeyeyim izlemeyenler varsa diye. Üzüldüm yani. Bakalım diğer 5 bölümde neler olacak. Ben de çok merak ediyorum. Şimdi Müge Anlı'yı açalım dedik. Emrah'ın da işleri vardı. O bilgisayarı aldı eline, o çalışıyor. Şöyle. Ben de Müge'ye bir bakayım dedim. Hiçbir iş yapmadım biliyor musunuz? Daha yataklar düzeltilecek. Valla bir tembel bir gün yani. Neyse artık enerjim ne zaman gelirse o zaman yaparım yani, ne olacak. Neyse ben oturayım biraz daha, sonra Kutay'ı almaya gideriz. Kutay'ı almaya gidiyoruz. Arabayla gideceğiz. İnanılmaz bir yağmur başladı. Kısa sürdü Allah'tan. Cama öyle bir vuruyor ki Emrah dedim ki taş atıyorlar sandım cama resmen dedim. Kısa yağdı ama bayağı şiddetli yağdı. Şimdi güneş var ama. Oğlum aldık. <laughs> Kolay gelsin.
Doğru.
Nasıl geçti günün bir tanem?
Güzel geçti yani.
Sevdin değil mi okulu, arkadaşların, öğretmenini?
Sevdim tabii ki. Neden sevmeyeyim?
Haklısın. Neden sevmeyeceksin?
Çiftçi hiç yapmıyormuş.
Ne yakıyor oğlum baban?
Çiftçi.
Tütsü.
Çiftçi.
Heh. Ne yaptınız anneciğim okulda bugün?
Çiftçi.
Biz konuştuk, bir de size anlatsın istiyorum. Ne yaptınız bugün?
Biraz masayla koca işledik.
Evet.
Sonra biraz da şarkıyı açtık.
Evet.
Sonra resim çizdik. Sonra eve geldik. Bu kadardı.
Ne çizdiniz?
Çiçek. Yokusa.
Gökkuşağı. Beslenmeni neden yemedin peki?
Yedim.
Hepsini bitirdin mi sence?
Bitirmedim.
<laughs> Bitirme. Eve gidince poğaçayı yiyeceğim diyor bir de.
Ona dokunma oğlum.
Gel annem. Elin yanmasın gel.
Dokunmuyorum. Buraya oturacağım.
Tamam, poğaçayı oraya mı getireyim? Poğaçayı yiyecekmiş yine.
Poğaçayı geçirdiğimde hızlıca buraya
Peki. Burası aşırı kalabalık. O yüzden Emrah park etmeye de yer bulamadı. Şimdi Derin almaya gidiyorum. Biz kızımızı da aldık geldik ablaları. <laughs> Günü birazcık şey geçmiş. Pek anlaşamamış arkadaşıyla. Sıra arkadaşıyla. Anne bir şey düşürüyor, kalem düşürüyor diyor. Veriyorum mesela, ne diye veriyorsun falan diyormuş yani. Yapacak bir şey yok. Ama diğer arkadaşının yanı boşmuş. Artık öğretmeniyle konuşuruz. İlkokulda beraber okudukları bir şey arkadaşı vardı. Aynı sınıftalar ondan. Onun yanı boşmuş. Öğretmenine söyleyeceğim. Derin'i onun yanına geçiririz. Tek oturuyormuş o. Ben hep tek oturacaklar sanıyordum ama maalesef 2-2 de oturuyorsunuz değil mi anneciğim?
Ben de.
Yapacak bir şey yok aşkım.
Anne, birinci öğretmen matematik öğretmeniydi, ikinci İngilizce ve sınıf öğretmeni.
Efendim annem. Ha, sınıf öğretmeniniz İngilizce öğretmeniniz miymiş?
Hı hı.
Güzel. İsimlerini biliyor musunuz?
Biliyordum da unuttum.
Ha, kadın mı erkek mi? Matematik öğretmeni ikisi de kadınmış.
İkisi de kadın ama gördüklerimiz sadece kadın. Belki diğerleri kadın değildir de.
Üç dersleri boş geçmiş zaten. Kardeşinin çizimi anneciğim. <laughs> Onu gördü.
Kısa yazmışız buraya.
Evet. Liste verdiler mi anneciğim? Defter falan listesi.
Yok.
Sonra mı verecekler acaba?
Ama kitaplarımızı aldık.
Evet. Kitaplarınızı almışsınız. Hadi anneciğim üstünü değiştir, elini yüzünü bir yıka güzelce.
Ben mutfağa geldim. Akşam yemeği hazırlığına başlayacağım. Bugün çok kolay bir şey olacak. Çünkü çocuklar hamburger istiyormuş. Evde de tembel günümde olursam ya da hasta falan olursam pratik olsun diye dondurucu aldım. Burger köfteler vardı. İşte hamburger ekmeğimiz falan vardı. Onlarla hemen evde bir pratik hamburger yapacağım. Bu arada epey bir saat geçti. Çocuklarla vakit geçirdik. Sonra mutfağa geldim. Şu an hala kaynamakta. Hoşaf yapıyorum. Böyle hem kuru meyvelerden hem taze meyvelerden karışık doğradım. Meyve suyu olsun çocuklara okula diye. Biz de içeriz belki akşam ferah ferah güzel olur. Yani böyle menümüzde bugün hamburger var. Çocukların günü olsun bugün dedik. O zaman bana kolay gelsin. Lezita'nın çıtır kaplamalı piliç burgerini almıştık A101'den. Yeni açtım paketini. 4 tane aldım içinden. Geri kalanı da dolap poşetine koyup öyle kaldıracağım. Patatesler de kızarıyor. Tırtıklı patates vardı dondurucuda. Onu kızartıyorum. Hazırlığı yaptım. Burgerleri kızarttım. Isıtın diyor ama benim kızartınca daha hoşuma gidiyor. Patatesler kızardı. Burada kıvırcık ve salatalık turşusu. Burada da şu kanepe burger ekmeklerinden var arkadaşlar. Şöyleydi. Bayağı büyük, içi de dolu bir ekmek olduğu için çocuklara yarı yarıya vereceğim. Yanında zaten soğan halkasıydı, patatesli derken doyarlar. Çünkü hayatta bir tanesini bitiremezler. Burada da ketçap. Şimdi içlerine ketçaplardan sıkacağım. Kendime acılı, diğerlerine acısız süreceğim. Sonra sırayla işte hamburger yapacağız. Şimdi soğan halkaları pişiyor bu arada. Ses oradan geliyor.
Biz yemeğimizi yedik. Yelde biraz oldu. Mutfağımı toparladım. Burayı süpürdüm. Mutfağımı süpürdüm tekrardan. Gün içinde tekrardan bir kez daha süpürmüştüm çünkü. Kırıntı falan vardır diye yeniden üstünden geçeyim dedim. Şimdi çocuklar babasıyla markete gittiler. Evde meyve çok azaldı. Elma kalmadı. O yüzden meyve alacaklar. Çocuklar biz de gelelim dediler. Onlar da çıktılar. Ben de oturdum böyle. Hamburger inanılmaz fazla geldi. Yani çocuklara yarı yarıya yeter dedim ya. Yarısı bana bile yetti. Siz düşünün. Emrah yedi geri kalan yarısını da. O bile fazla geldi. Ekmeği gerçekten böyle açma gibi olduğu için iyi doyuruyor yani. Allah çok şükür. Güzel yedik. Biraz hareket ettim ama o yetmedi. Belki biraz sonra kalkıp biraz dans edebilirim. Kulağıma kulaklığımı takıp müzik dinleyerek. Çünkü kendimi inanılmaz şey hissediyorum yani. Şiş. <laughs> Midemi şiş hissediyorum daha doğrusu. Neyse ben bugünlük videomu burada sonlandırayım arkadaşlar. Çocuklarımın benim için çok özel olan bugünle eşlik ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri izlediğiniz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Sonraki videoda inşallah görüşürüz. Kendinize o güne kadar iyi bakın. Hoşça kalın.